AK Parti.
Dur mikrofonu şöyle soralım. Soralım. Asgari ücret ne kadar olmalı?
Oyum AK Parti'ye.
Ne kadar olmalı sence asgari ücret? Kaç bin lira olsun?
Ya ben 3000 lira da razıyım yani.
Yeterli olur mu?
Olur, niye olmasın?
AK Parti mi kazanacak sizce?
Diğerleri var ya ülkeyi satarlar. Sevdiğim kızı bekliyorum. Sevdiğim kız buraya gelsin lütfen. <laughs> Beni beğenen varsa gelsin buraya.
Şarkı söylemek ister misin? Evlenmek mi istiyorsun?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ben mi? 30.
30. Evlilik yaşı gelmiş.
<laughs> Kara kızı söyleyeyim.
Evet. Olur.
Şey söyleyeyim. <coughs> Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini.
Asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
En az da 5000 olmalı.
5000. Maltepe'de birçok kişi 5000 dedi. Sizce yaparlar mı?
İnşallah, inşallah yapmaları lazım çünkü bu ekonomi gerçekten <coughs> iyice çöküşte, her şey ateş pahası, bir çift ayakkabı olmuş 400 lira.
Evet.
Yani millet nasıl alacak, nasıl geçinecek? Giymeyecek mi, yemeyecek mi, içmeyecek mi? Kirasını nasıl ödeyecek?
Siz de mi asgari ücretle geçiniyorsunuz?
Maalesef.
Yetiyor mu?
Ben 3 milyara razıyım ya.
Yetmiyor. 4 kişi çalıştığımız halde yetmiyor. Maalesef.
Peki abi 2023 yılında var mı aklınızda biri? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Veya yakın hissettiğiniz?
Tabii ki CHP gelecek. İnşallah ortalıkta düzelecek.
Başarılı olabilir mi sizce?
Düzelecek. Olur. Olur. Kesinlikle olur.
Çok teşekkür ederiz.
Ben AK Parti'ye
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
vermeyi düşünüyorum abi.
Evet.
AK Parti.
Dur mikrofonu şöyle soralım. Soralım. Asgari ücret ne kadar olmalı?
Oyum AK Parti'ye.
Ne kadar olmalı sence asgari ücret? Kaç bin lira olsun?
Ya ben 3000 lira da razıyım yani.
Yeterli olur mu?
Olur, niye olmasın?
Evet. AK Parti mi kazanacak sizce?
Diğerleri var ya ülkeyi satarlar anasını.
Evet.
<laughs>
Düzeleceğiz mi? Düzelecek miyiz? Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Soralım. Devam edelim. Gel.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha kamera çekiyor mu?
Söyle. Çekiyor. Kayıtta mısın? Böyle tutayım ben. Şarkı söylemek ister misin?
Sevdiğim kızı bekliyorum. Sevdiğim kız buraya gelsin lütfen. <laughs>
Şarkı söylemek ister misin?
Beni beğenen varsa gelsin buraya.
Evlenmek mi istiyorsun?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ben mi? 30.
30. Evlilik yaşı gelmiş.
<laughs>
Evet. Var mı başka söylemek istediğin?
Evlenmek istiyorum. Allah'ın izniyle inşallah.
Evet. Şarkı söylemek ister misin? Azer Bülbül. Ben şöyle tutayım.
Rahmetli azar mı?
Evet. Ya da hangisini istersen.
Boş ver, rahmetli olmuş yani, boş ver.
O zaman şimdi istediğin bir parçayı söyle.
Kara kızı söyleyeyim.
Olur.
Bir şey söyleyeyim. <coughs> Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni küllere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Kelimeler yetersiz, sen olmayınca olmuyor. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Bu yürek daha sensiz daha da acı çekiyor. Geleceksin diyerek gözyaşlarım hep bekliyor. Gelmediğin günden beri hasretinden hep bekliyorum. Yar beni, yar oy beni, götür beni gittiğin yere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs> Size soralım abi. Abi asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret olduğu kadar olması lazım. Yani insanların kendi rahat geçinebilmesi kadar olması.
Mesela ne kadar abi tahmini?
Şu andaki yani normal bir insanca yaşamak için en azından 5000 lira olması lazım. Yani 5000 ve de üstü, yani altında düşerse yine açlık sınırı.
5000 yaparlar mı peki abi sizce?
Biraz belki yaparlar, ne bileyim, önümüzde seçimler var. Seçimlerden dolayı bir kıyak yapacaklar bu kesin.
Olabilir belki diyorsun.
Yani belki 5000 lira olmasa bile 5000'e yakın olması bekliyorum yani. Ben şahsen bekliyorum.
Evet.
Yani
Peki abi seçimlerde bir erken seçim olsa veya 2023 yılı seçimlerinde var mı aklınıza biri yakın hissettiğiniz? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
ben <clears throat> aslında istiyorsan şu anda mevcut olan insanlara yani şey yani partiler yani ittifak yapıyor ya.
Evet.
Üçüncü bir ittifak olur mu bilmiyorum ama olsa herhalde Selahattin Demirtaş'ın şeyinde olması lazım. Ben de ona veririm.
Evet. Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun abi.
Biz asgari ücreti bile bulamıyoruz oğlum.
Bulamıyor musun?
Yok canım benim.
Sizce ne kadar olmalı asgari ücret?
Bizce ne kadar olmalı? Gene en aşağı 3,5 olmalıdır.
Ya.
Yok.
3,5.
Evet.
3500 lira yeterli olur mu?
Ya olmazsa idare edecek. Bir kişinin çalışması 6 lira da olsa yine yetmez. İki kişi çalışınca birbirini tamamlar, idare ederim.
Geçinebiliyor musunuz peki?
Zor zulüm geçiniyoruz.
Peki abla son olarak 2023 yılında var mı aklında biri yakın hissettiğin, oy vermeyi düşündüğün?
Yok, düşünmüyorum da benim çocuklarım düşünüyor. Onlar da nere bana oy verildiğini anlamıyorum. Anne şuraya yap, anne buraya bas derken çıkıyoruz.
Evet. Evet. Yok mu kimse yani aklınızda?
Allah hayırlı hangisiyse o gelsin. Bir şey bilmiyorum evet.
Duruma göre bakacaksınız. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
En az 3,5-4 milyar olmalı.
3,5 yeter mi?
Yetmez de 4 milyar olsa daha iyi olur.
4000 lira.
Yani devletin kasasında para var aslında.
Evet.
Bir de engelli vatandaşları emekli yapsınlar. Onu çok istiyorum. Ben de engelliyim.
Evet.
İşte öyle. Yani anlatacağım bu kadar.
Siz peki engelli maaşı alıyor musunuz?
Alıyorum ama yetmiyor.
Ne kadar alıyorsunuz?
991 lira.
991 lira.
Evet.
Evet.
Yani devletimize şunu diyorum.
Şu an ama çalışamıyorsunuz değil mi?
Şu an çalışamıyorum. İşe almıyorlar.
Evet.
Her gittiğim iş yerinde engelliyim diye kontenjan yok deyip geri gönderiyorlar.
Evet.
Yani buradan devlete sesleniyorum. Büyük devlet büyüklerine. Beni bulsunlar. Benim yani ihtiyaçlarım var. İhtiyaçlarımı karşılasınlar. Bu kadar.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba. Asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
Bence 3,5-4.
Yeterli olur mu?
3,5 da.
Ay, bir aile için yeterli değil
3,5.
Bence 4-4,5 yani.
bence.
Maksimum.
5000 olması lazım. 5000.
5000.
Evet yani.
Yaparlar mı 5000?
Ancak bir aile için yani.
Evet.
Yapmazlar ama.
Yok, yapmazlar yani.
Evet. Geçinebiliyor musunuz?
Yani asgari ücret yüksek olsa bile her şey yine zam geliyor, aynı şey.
Yok, geçinemez.
Evet.
Yani bir şey değil.
Yine zam geliyor.
Aynen.
Bir şey fark etmiyor o zaman.
Yok.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Abi asgari ücret ne kadar olmalı sence?
Asgari ücret en aşağı 5000 lira olması gerekiyor.
5000 lira.
Evet.
Yaparlar mı peki 5000 lira?
Yani yapmaları gerekiyor. Yaparlar mı bilemiyorum ama yapmaları lazım.
Evet. Evet. Peki sen nasıl abi, geçinebiliyor musun?
Valla görüyorsunuz halimizi yani eve nasıl gideceğimizi düşünüyoruz. Yani reyonları görüyorsunuz.
Evet.
Yani meyve alamıyoruz. Et eve girmiyor.
Zorluk çekiyorsunuz diye.
Tabii ki zorluk çekiyoruz yani. Yani en aşağı bir 5000 yani. Yani Maltepe'de yakında oturuyorum ben. 2000 lira kira veriyorum. Düşünün gerisini yani.
Kiralar da çok arttı.
Tabii ki kiralar çok arttı.
Evet. Peki abi 2023 yılında var mı aklında biri, yakın hissettiğin bir parti? Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ya o konuda bizde saklı kalsın ama.
Evet.
Yani çünkü beni izleyenler olur, tanıyanlar olur. Fikir şey beyan etmek istemiyorum ama hani bilmiyorum.
AK Parti'ye verdiniz mi daha önce?
Tabii.
Yine verecek misiniz?
Yani bilmiyorum, biraz muallakta.
Duruma göre mi?
<laughs> Evet, öyle diyelim yani.
Tamam. Çok teşekkür ederiz abi, sağ ol. Abi asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Bence 5'in üzerinde olmalı.
Yaparlar mı sizce 5000 liranın üzerinde?
Yani bu gidişle zor. Bu gidişle tam tersi olabilir. Yani 5 değil de yani 4,5 yapsa da bile bu sefer gıda olsun, zamlar olsun, benzin olsun, su olsun, doğalgaz olsun, bunlar hepsi yükselir bu sefer.
Zamlar gelecek.
Aynı hesaba gelmiş oldu. Bir şey değişmez yani.
Bir şey değişmiyor. Peki abi aklında biri var mı 2023 yılı için?
Yok yani.
Kime oy vermeyi düşünüyorsun? Veya yakın hissettiğin biri var mı?
Onunla ilgili ne diyebiliriz? Gidiş neyi gösterir? Yani kim iyiyse, kim Türkiye için mücadele ediyorsa, vatandaşını düşünüyorsa, insanların düşünüyorsa o başa gelsin. Maaşlı çalışıyorsa, bu adam kiradaysa, yani ev masrafı, elektrik su faturası, doğalgaz faturası, iki tane telefon,
İnternet.
internet, bunlar hepsi topladığın zaman bir de market giderleri falan koyduğun zaman kiranda 1500-2000'den zaten aşağı yok daireler. En düşüğü zaten 1500'den aşağı. O da yani rutubetli işte şu bu temiz bir daire de değil. Bunlar hepsi topladığın zaman otomatikman 4000'i buluyor zaten. Peki sen o maaşla 4000'i buldun. Hiç hastan olmayacak. Hiç sosyal hayatın olmayacak. Hiç mi dışarı çıkmayacaksın? Hiç mi ailene bir yere gidip çay içmeyeceksin? Yani bunlar hepsi insanoğlunun bir hakkı yani. Bunları yapmak zorundayız. Ama ne yazık ki hiçbirimizin bunlar yok yani. Benim şahsen yok. Sosyal bir hayatımız yok. Ben göremiyorum yani. Zengini olduğu yerinde zaten zengin oluyor. Oturduğu yerde geziyor, dolaşıyor. Fakiri de aşağı iniyor. Bu yani.
Çok teşekkür ederiz abi. Sağ olun.
Tahminim asgari ücretin şu anda 2820, ortalama 2000, 3800 falan bulur. Çünkü niye desen şu anda kiralar bayağı bir yükseldi.
3800 mü yaparlar diyorsun?
3800 yaparlar büyük ihtimal. Fazlasını sanmıyorum, yapmalarını sanmıyorum. 3800 diyorum.
Siz? Şöyle gelelim.
Bana göre en azı 4-4,5 olması gerekir. En az 4-4,5.
4-4,5 diyorsun.
Çünkü ev kirası olmuş 1,5, 1.700 en düşüğü. Doğalgaz faturası geliyor 600-700 lira. Elektrik su faturası amına koyayım cepte para kalmıyor.
<laughs> Geriye bir şey kalmıyor.
He, cepte 1 lira bile para kalmıyor abi. Şu anda asgari ücretle çalışıyorum abi, geçinemiyorum.
Düzeleceğiz mi?
Düzelecek inşallah abi. Yaşlı dayı falan yok mu ya burada?